İnmiştik galiba ya. Ya.
Там скелет, yeah, еле-еле, Джанни шевелит, ага, финик или гелик, гелик, тут вас в деле, понял, не
Bunları takip ediyoruz ha.
9, тонировка, Север, там скелет, yeah, еле-еле, Джанни шевелит.
Lan! Dikkat et, dikkat et. Ey kafanı ey, kafanı ey, kafanı ey. Kafanı ey.
Тут вас в деле, понял, Классик, 9, че там, все сели.
Ey, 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 ey. Lan!
Окна опущены, ночи неторопливый газ. Взгляды Ловит блестящий таз.
Amına kodumun Rusları. Sus sakın bak, yat yere, yat yere.
Опасный саундтрек, чисто каста, смоки, Wu-Tang или Доктор Дре. Блестящим найком, ковры полянам плавно, игры порядок плану и в хлам. Тут как сияют стволы, как шмаляют стволы, не знаем мы долбим сруб. Суровый взгляд, если жалится пару метров.
Böyle bir gelişim var amına koyayım.
На электрический скат, плескай, вискарь. Констант, Ставь
Lan!
Ruslar Ruslar dediğinize bak, adam arabadan inemiyor amına koyayım.
Электрический скат, плескай, вискарь.
<laughs>
Констант, Ставь все на места.
Lan!
Mia Altan, Mia Altan.
Уста.
Ya Altan!
Усталый город, стелим ровно 40.
Mia?
Дело не в копах, а копоти из салона. Ровно, хладнокровный, к оборотням в погонах, а копы хладнокровный ко мне.
Ya Nemesis ya. <laughs> Hakikat.
Там скелет, я еле-еле, Джанни шевелит, ага, финик или гелик, гелик. Тут вас в деле, понял, не
İşte bunlar yüzünden aram bozuldu Ruslarla.
Канителит, классик, 9, Север, там скелет, я еле-еле, Джанни шевелит.
Dayı be. Lan! Ne oluyor lan yine?
Финик или гелик, гелик, Тут вас в деле,
Yat yat yat.
Ulan gene mi Ruslar geldi?
Классик 9, че там?
Siktir, gene bastılar.
Южного района джанки и дрона минуса. Джанни качают неоспоримо.
Tabii orada rolde şey yaptık, o adam taklayla iniyor aslında orada.
Ровно чудеса. Это когда кажется, что незнакомо.
Ya oğlum böyle bir ekip kuralım. Sunucudaki adamlara sürekli video çeksin böyle ya. Rusların böyle az önceki Efecan gibi videosu. Çok güzel olur ya. Ne bileyim. Ama uğraşırlar mı bilmiyorum. Evet.
Neco bu kıyafet değişikliğini neye borçluyum?
Ya baba artık gangsta olmaya karar verdim.
Şşş. Bunların... Ananı avradını kaç!
Amına koyayım.
What the fuck?
Amına koyayım ah.
Burada polis kaçıyor bir de ya.
Lan çocuk.
Efendim Coşkun dayı.
Oğlum. Ananı sikeyim kaç.
Ah siktir. Ananı sikeyim. Ya Rusları gören ananı sikeyim diyor amına koyayım. Bu nasıl bir şey ya? Ya polis gelecek gene ya. Baba bak. Lan eşyol eşekler.
Ateş işte.
İzledik o tarafı diye geçti.
Ateş tüm birimler bölgeye ateş.
Kod altı var, kod altı var.
Bir adım 43 kontrol amaçlı Mirror Park'ta kod 6.
Kişiler kaçıyorlar.
Burada var ya ölüyormuş şu polis. Keri. Böyle bir önüne geçme yok bak şimdi. Aa, Allah kurtarmış orada, gördün mü? Bak.
Kişilerin arkasındayım şu an.
Orospu çocukları.
Bir konuşuyor. Siyah aracın biri kaçıyor, takipteyiz.
Kovala kovala kovala.
Bizim tekerimiz patlak. Ay ananı sikeyim.
Oo gitmiş.
Bırak bunu, bırak.
Olumlu.
Bırak bırak, in araçtan.
Konuşuyor araç West Vinewood'dan kuzeydoğu ilerliyor.
Araçtan in araçtan.
Şurada bir araç var, onların yanına gidelim.
Dur yardım.
Tutuyoruz.
Atla at. Lazım işaretli.
Air 1.
Allah'ım. Silah.
Dikkat.
Serbülent ayrılmayın o bölgeden memurlar.
Neredeler abi?
Koştu orada gitti. Ne oluyor lan?
Yarrak gibi video yapmış kim yaptıysa. <clears throat> Ha al al Aka al beni al. Bak size kimi şimdi şey yapacağım şimdi.
Çekeyim mi abi aşağı?
Çek çek.
Gelmiş Akan'ın arkadaşı.
Bak size kimi... Selamun aleyküm.
Alo. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oo, merhabalar.
Nasılsın abi?
İyi. Sen nasılsın? Dur bakayım chat tahmin edecek mi kim olduğunu.
İyi abi, çok şükür ya, ne yapalım.
Şöyle öyle bir mim ver ki anlasınlar.
Biz burada lahana turşusu mu satıyoruz orospu çocuğu?
<laughs> Dur dur. Ya ne doğası lan, Yuki diyor doğa diyor herifler. Bekle dur bak video açacağım. Aa, hala yazmadı mı kimse?
Yazanlar var.
Yok hala yazmadı.
Var var, yazan var, gördüm.
Ha yazdılar şimdi tamam.
<laughs> Paintterk. Dur bak şimdi bekle. Ne haber, nasıl kardeşim?
Çok şükür abi, evdeyiz, ne yapalım ya, sen nasılsın?
Ne yapalım işte biz de Paintterk falan izliyoruz. <laughs> Şimdi bu şey Aka, siz arkadaşsınız değil mi şeyden? Bir yerden. Yani
Evet evet.
Biz bayağı eski arkadaşız abi ya.
vallahi mı? Bir şey söyleyeceğim.
Aynen abi.
Aka'nın da böyle kendi Instagram'ında falan değişik değişik şeyler yapmasının sebebi bu mu yani? Zamanda hepiniz birlikte bir şeyler mi üretiyordunuz?
Yo
Evet abi zamanında öyleydi.
ben ayrıydım abi biraz bunlardan.
Harbi mi? Ama sesi bak. Sesi karizma adamın ha. Şşş.
Ya estağfurullah abi.
Ya kardeşim. Şimdi o zaman bir dakika, madem buraya geldin sana bir iki soru sorup bir de bir troll yapalım seninle.
Yapalım abi, şu an kendimi size emanet.
Nereden esti Paintterk muhabbeti? İlk ne zaman başladı?
İlk ne zaman başladım? Abi muhteşem soru. Kim öğrendiyse zaten ilk bu soruyu soruyor. Hepsini anlatmıyorum ama burada bir anlatayım.
Anlat hadi.
Yayını da o kadar kişi izliyormuş. Şimdi ben 5 sene falan önce yani başıma böyle büyük bir olay geldi ergenlik dönemindeyken. Yani gülmüyordum hiçbir şey abi. Gerçekten mimik oynamıyordu ya. O olayı unutmak için hep sürekli uyuyordum. Yani yemek bile yemediğim oluyordu yani. O derece kötü bir olay geçirmiştim. Ardından Facebook'ta gruplar meşhur o dönem. Facebook grupları. Orada gezinirken bir tane fıkra gördüm. Anamı sikenin anasını sikerim diye. Abi nasıl gülüyorum? <laughs> Nasıl gülüyorum anlatamam ya. Hani uzun zamandır da gülmemişsin ya bir şeye.
Sen zehri orada attın o zaman.
Yani aynen abi. Okuyorum okuyorum gülüyorum, okuyorum okuyorum gülüyorum. Orada biraz bir ilham gelmiş gibi oldu. Yani dedim insanlar dedim bunu okuyup gülmesin dedim, izlesin dedim.
Paint'ten çizdim abi çöp adamları. Ya bilmiyorsun ki animasyon programı cart curt. Yani en basit yöntem ya kağıda çizip fotoğrafını çekecektim ya da Paint'ten çöp adam çizecektim. Çöp adam çizdim abi. Ardından Movie Maker vardı uygulama. <laughs> Birleştirme uygulaması.
Aynen.
Windows'un kendi şeyi. Oraya arka arkaya koydum. Bilgisayarın kameralı mikrofonu vardı. Markasını bilmiyorum.
Ha, sen bir de onları mikrofonun kameranın mikrofonundan mı kayıt aldın?
Evet evet abi. Ekran kayıt uygulaması var. Ses kaydı almayı bilmiyorum. Yani herhangi bilmiyorum.
Helal olsun.
Ekran kaydı alıyorsun bilgisayarda bir uygulama var. Oradan alırken sesi de beraber alıyordu. Ekran kaydından sesi ala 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 abi hepsini birleştirdim. Dedim arkaya da böyle acıklı bir fon müziği koyayım. Öyle güzel bir video çıktı ya. Bu herkes bilmez bu videoyu. YouTube kanalda falan da yok bu video. İlk videom da buydu.
Ha, sen bir de aktif olarak da atıyorsun. Yani şey ilk zamanlarla şu anki zamanlar kastırıyordur ama seni.
Abi
Yani hani bir daha bir
kesinlikle. Abi şöyle söyleyeyim sana.
güldürmek istemek falan zor işler onlar.
Abi ya binlerce fıkra biliyorum ya. Artık gülemiyorsun ki abi. Fıkra okuyorsun gülemiyorsun. Biri sana fıkra buldum şunu yap diyor. İki cümle söylüyor sana, sen devamını söylüyorsun. Gülmüyorsun. Ben gülmedikten sonra bu videoyu yapmanın da anlamı yok ki diyorum yani.
Kendi oluşturduğun fıkralar yok mu?
İnsanlar da
Vardır bir sürüdür yani.
yok, kendi oluşturduğum değil ha, böyle şey bir zekamda yok açıkçası.
Estağfurullah. Sen anladım. Sen böyle komik bulduğun şeyleri böyle paintle mixleyip müzikle birlikte bir tarz yarattın orada.
Kesinlikle abi.
Tamam o zaman ne yapacağız biliyor musun?
Kesinlikle abi. Kim bakar Google'a söyle abi.
Verin lan fon müziğini ayarlayın.
Dinliyorum.
<laughs> Bir dakika bize bir tane şey seç. En anlatmayı sevdiğin hangisi senin?
Tek taşa kaldım.
<laughs> Tek taşıma ben de çok sevdim. Bak yalan yok. Yıllar önce 3 ay 6 ay 1 sene önce falan millet muhabbetini yapıyordu abi.
Hı
Paintterk'i izle izle izle. Hatırlamıyorum ne dediğim ama belki bir çocukla hatırlıyordu. Açtım ya bu ne lan falan yaptım. Öyle yanlış bir şey yolladılar ki. Mesela aradan uzun bir süre geçti. Geçen gün açtım 10 tane videonu izledim ya.
hı.
Yani 10 tane videosunu izleyip güldük burada. Aa dur müziği verdi. Dur bir.
Ay, erken mi oldu? Durdurayım.
Bekle. Dur.
Denemek için.
Yüksek geliyor ses sanki abi.
Onu kısabilirsin.
Onu ay, herkes kendinden ayarlıyor da.
Nereden kısıyorum abi?
Bak şimdi Groovy 3 diye bir bot var. Ona sağ tıkla.
Telefondan bağlı. Bu mikrofon da
Ha.
Tamam.
telefon mikrofonu abi.
Tamam. Tamam abi.
Anlatayım mı?
Dur hangisini anlat? Bir kısım müziği bir. Ha stoplayın. Tek taşı mı anlatacaksın?
Evet, evet. Üç vampiri de anlatabilirim.
3 tek taş abi koysun. Bak canlı canlı anlatacak ha. Tamam. Sen hazırsan dinleyelim. Yani değilsen de geyik yapalım.
Abi, abi şöyle bir balkona geçeyim. Şimdi memleketteyim. Tam böyle orospu çocuğu derken babamla göz göze gelmek istemiyorum şu an. Dur bir saniye dur abi, geçeceğim balkona.
Tamam hadi geç. Derken de göz gözeydi değil mi böyle hani o an?
<laughs> Dur abi, geçtim şu an. <clears throat> Geliyor değil mi ses net?
Geliyor geliyor.
Fonu verin abi, girelim o zaman.
<laughs> Dur bekle.
Çok şanssız birisi varmış. Üstelik tek taşağı varmış. Bir gün uçağa binmiş. Uçak arıza yapmış. Düşmek üzereymiş. Bir kişinin atlaması gerekiyormuş. Kura çekmişler, o çıkmış. Kabul etmemiş. Yine kura çekmişler, yine o çıkmış. Bunu böyle 4-5 defa tekrarlamışlar. Sonunda adam, bir soru soracağım, bilirseniz atlarım demiş. Sorusu, karşımdaki adamla benim taşaklarımın toplamı kaçtır diye sormuş. Uçaktakiler gülerek 4 demişler. Adam, kaybettiniz diyerek çıkarmış tek taşak. Karşıdaki adam çıkarmış 3 taşak.
Ay Allah'ım ya. <laughs> Dur bir dakika şimdi abi böyle canlı canlı daha tatlı oluyormuş ya. <laughs> Abi bir de yayında yüksek ihtimal videoyu da açtım hani yakalayayım diye. Yüksek ihtimal videodan çıkıyor sanacaklar yani. Bizim yayındakiler değil de sonrakiler. Bakayım oha 5 milyon mu izlenmiş bu videon senin?
Olabilir abi. Abi ben zaten video yapıyordum, YouTube'a atıyorum. Hiçbir şey bilmiyorsun ki. Millet izlesin diye atıyorum ya. İnsanlar gülsün diye, başka bir amacım yok ki orada.
Başka ne var efsanelerinden böyle? Şimdi sana söyletmek için değil de hani aklında kalan. Bak millet chatte mesela karpuz diyor. Karpuz ne lan? İzledik mi onu?
Karpuz. <laughs> O da güzeldi. Şimdi tam ezberimde olmadığı için abi anlatamam.
E tabi canım yani.
O videodaki reaksiyonu veremez.
Sen o Mokoko var milletin bildiği.
Hı, aynen aynen.
Vampir var.
Vampir de aynı videodaki gibi anlatırım. Ezbere biliyorum çünkü anlata anlata.
Dur bakayım. 3 vampir.
Kanka sokakta çevirip böyle hadi bize bir hikaye anlat diyenler oluyor mu?
<laughs> Ama var mı yüzünü bilenler, suratını bilenler?
Ne dedin? Ya Instagram'dan atıyorum abi ya. Instagram'dan atıyordum bir dönemde, bu aralar boşladım birkaç aydır.
Abi herkesin bir sevdiği var. Baksana papaz daha iyi, o daha iyi, bu daha iyi, bir sürü. Oğlum adam...
Abi yüzün üzerinde video yaptık yani. Gözümde hepsi birbirinden daha güzel yani. Çünkü güldüğüm şeyleri yapıyorum. Şimdi izlesem gülmem de o zaman gülüyordum, yapıyordum.
Bak senin instanı istiyorlar bu arada.
Atayım ben abi.
At at. Sağdaki köpeği aç abi. Ne köpeği? Köpek Johnny mi?
Köpek fazla gülmezsin gibi geliyor abi bana.
Ha.
Hı hı. Ya o dönem gülüyorduk.
Bir vampir, üç vampir. Şeyi izledik. Mokoko'ya çok güldüm.
Hmm.
Ölene kadar. Öğretmen ve Alican var. Hadi üç vampiri çak ya. Onu sen ezbere biliyorsun belli.
Tamam tamam. Dur bir daha çıkayım balkona.
Bir dur, önce müziği versinler. Ha sen ay garibim ya, bir de koşturuyoruz adamı.
Ne estağfurullah.
Mokoko ezberinde mi?
Yo abi bir ikisi ezberimde ya.
Tamam vampir vampir okey, zorlamıyorum.
<clears throat>
Dur bir müziği. Ha.
Üç vampir bir gün kafeye gitmişler. Garson, ne alırsınız efendim demiş. Birinci vampir, ben sıcak kan istiyorum demiş. İkinci vampir, ben soğuk kan istiyorum demiş. Üçüncü vampir, ben sıcak su istiyorum demiş. Bunun üzerine diğer iki vampir, sen vampirsin amına koduğum sıcak su ne demişler. Üçüncü vampir cebinden kanlı molpedi çıkararak sıcak suya koymuş. Ben sallama içiyorum orospu çocukları demiş.
Ey Allah'ım ya. <laughs> Ben sallama içiyorum. Orospu çocukları. Hay Allah'ım, ağzına sağlık ya.
Ay.
Yani baktığın zaman değil mi böyle adam Paint'ten bir şeyler çiziyor. İşte ses tonu iyi. Hiçbir şeye gülmüyor. Ulan diyor ben bir şeylere gülmeliyim. Anamı sikerim, anasını sikerime başlıyor hikaye. Ondan sonra bunlar çıkıyor ortaya. Hiç kastırmaya, fantezi yapmaya gerek yok yani.
<clears throat> O videoyu izledin mi abi?
Hangisini? Anamı...
Anamı sikerim anasını.
<laughs> Dur bunu videodan izleyeceğim.
Gün çocuk eve gelmiş.
Benim kanalımda yok o video. Başkaları atmış olabilir.
Annesi ve babası öpüşüyormuş. Çocuk babaannesine gitmiş. Babaanne öpüşelim mi demiş. O da hayır demiş. Çocuk eve
Çizimler sinir bozuyor.
gelmiş. Annesi ve babası sevişiyormuş. Çocuk babaannesine gitmiş. Babaanne sevişelim mi demiş. Babaanne hayır demiş. Çocuk eve gitmiş. Babası annesini sikiyormuş. Çocuk babaanne sevişelim mi demiş. Babaanne hayır demiş. Çocuk sevişmezse kendimi camdan atarım demiş. Babaanne tamam sevişelim demiş. Bunlar tam sevişirken çocuğun babası gelmiş. Babası ne yapıyorsunuz demiş. Çocuk anamı sikenin anasını sikerim demiş.
Ya of ya. Bütün hikaye bununla başladı ha.
Evet abi.
<laughs>
İzlerken yukarıdaki yazıyı gördün mü abi, Bandicam diye.
Ne o be? Bir şey görmedim.
Ekran kayıt programı, oradan alıyordum ses.
He.
Handicam yazıyor işte abi.
Abi senin tam RP'ye girme sesin var ya. Oğlum yaptı mı daha önce roleplay? <laughs> 5'e başlatalım bence. Arada bir toplanır fıkra anlatır.
Abi
Ha.
Fatih'e sordum ki kanka dedim biliyor musun Twitch'i? O ne ki kanka diyor.
<laughs> Hiç bilmiyorsun yok demek.
Dedim
İndirdin bizi. Bu arada server'ın başlarında öyle kurallara takılıyorduk, hatırlıyor musunuz? Adamların içi bayıyordu anasını satayım.
Hala takılıyoruz ben. 3 günde 9 kere ceza.
Ha yok, o rol gereği yapabilirler de hani standart kullanımda kırmızıdan geçiyoruz yani. Ben de geçiyorum.
Ha, ben geçemiyorum işte artık.
Tamamdır, gel yanı RP'ye başla. Keşke öyle olsa oğlum. Ben ses, bak RP'de ses tonu çok önemli. Adamın ses tonu da iyi. Yani böyle bir polis rolü yapsa mesela cuk oturur. Bir de böyle kızdığında o standart ettiği küfürlerden etse ben polisim ananı sikeyim falan diye böyle.
Geç lan arkaya amına kodum.
<laughs> Kural koyup ilk kırmızı durup bir daha asla durmama. Yah lan. Kardeşim ağzına sağlık. Daha fazla senin vaktini almayayım burada.
Ne demek abicim, çok memnun oldum.
Aka söyledi, çok da mutlu oldum. Geçen gün bir de daha taze taze. Ya ben yayında izledim, ondan sonra abi sana bir sürprizim var dedi. Öyle öğrendim ben de yani.
Ya zaten beraber iftar yaptık ya biz bu adamla. Ya bayağı samimiyiz abi.
<laughs> Oğlum yatağımda yattın lan. Ya.
İfşalarım bile vardır yani.
Aa onları bana yollasana lan, bir şey olursa kullanırım ya. Vallahi onlar lazım olabilir. Yarın öbür gün bir yamuk falan yaparak ha. Bilemiyorum.
Ya,
Estağfurullah abi, olur mu öyle?
Yapar mısın lan kardeşimsin benim. Vallahi sağlam güldük demişler.
Eyvallah.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
<laughs> Kapat sireni amına kodum. Dün bir de bak o şey var ya, Flower'ın bir yerde sinirlenip Kerry karakterine kapat şunu <laughs> dediği.
Ha.
Tam orada o bu karakter olacak işte. Karpuzu bir aç. Tamam karpuzu da açayım sonra salıyorum. Karpuz. Paintterk.
Şimdi yamyamlı falan bir video olması lazım.
Evet yam yam yazıyor.
Temel ve Dursun'u yamyamlar kaçırmış ve 20 tane meyve getirin sizi serbest bırakalım demişler. Temel gitmiş erik getirmiş. Yamyamlar da bunların hepsini teker teker götüne sokacaksın. Dayanırsan serbest kalırsın demişler. Temel birinciyi sokmuş, ikinciyi sokmuş derken 19.'yu sokacakken başlamış gülmeye. Yamyamlar şaşırmış. Niye gülüyorsun amına koduğum demişler. Temel, baksanıza Dursun karpuzla geliyor demiş.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
<laughs>